Bir ürünün etiket fiyatı 100 TL olsun. %40 eksiğine yani %60'ına alıp bunu etiket fiyatının %10 eksiğine satan bir tüccarımız var. %10 çıkarırsak 90. 90 TL'ye de satmıştır. Bu satışta elde edilen karımız yüzde kaçtır? 60 TL'ye aldık, 90'a sattık. Dolayısıyla 30 TL karımız var. 60 TL'de 30 TL olduğuna göre 100 TL'de x'tir. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 eşittir %x. İçler dışlar yaparsak 2x eşittir 100. Sadeleştirirsek buradaki karımız %50'dir. Cevabımız D şıkkı. Ürünü 3 TL'ye aldık. 7 bölü 2 TL'ye sattık. 7 bölü 2'den 3'ü çıkarırsak payda eşitlediğimizde karımız burada 1 bölü 2'dir. Yani 3 TL'de 1 bölü 2 TL olduğuna göre 100 TL'de x'tir. Burada içler dışlar yaparsak 3x eşittir 100 bölü 2. Her iki tarafı 3'e bölersek kar oranımız 50 bölü 3'tür. Cevabımız A şıkkı. 2015 yılında 6 TL'ye aldık, 9 TL'ye sattık. Yani 6 TL'de 3 TL yarı yarıya bir kar var. Buradaki kar oranımız %50'dir. 2017'de yine 4'e aldık, 6'ya sattık. 4 TL'de 2 TL karımız var. Benzer şekilde yine burada kar oranı %50'dir. 2016'ya gelelim. 10 TL'ye aldık, 6 TL karla 16 TL'ye sattık. 10 TL'de 6 TL. 10 ile çarparsak 60 bölü 100. Yani 2016'da %60 kar elde ettik. 2018'e devam edelim. Burada 6 TL'de 1 tam 10'da 2 TL kar elde etmişiz. İçler dışlar yaparsak 6x eşittir 120 TL'dir. X eşittir 20. Son olarak 8 TL'ye aldık. 2 tam 10'da 4 TL kar elde ettik. Bu da yine %x diyelim. İçler dışlardan 8x eşittir 240, x eşittir 30. Dolayısıyla buradaki en büyük kar oranımız %60 ile 2016 yılında. Cevabımız D şıkkı. İş yerinde işçiye iki tane zam teklifinde bulunuyoruz. Birinci seçenek direkt 100 TL zam. İkinci seçenek ise maaşın %20'si kadar zam. Burada karlı olan ikinci seçenektir. Buna göre maaşımız tam sayı olarak en az kaçtır? Maaşa M diyelim. Maaşın %20'si 100 TL'den büyük olmalı ki biz buradaki ikinci seçeneği tercih etmiş olalım. Bunu sadeleştirelim. M bölü 5 100'den büyüktür. Her iki tarafı 5 ile genişletirseniz maaşımız 500 TL'den büyüktür. Dolayısıyla en azından 501 TL olmalı. E şıkkı.
Bir tüccar elindeki malların satışı ile ilgili bazı bilgiler veriyor. Malların tanesini 35 TL'den satarsak 540 TL kar elde ediyoruz. 24 TL'den satarsak bu kez kar değil de zararımız var. Dolayısıyla buradaki 35 ile 24 arasındaki 11 TL'lik fark tüm ürünlerde 540 artı 120'den 660 TL'lik fiyat farkı oluşturuyor. Dolayısıyla 660'ı 11'e bölersek elimizde toplam 60 tane mal vardır. Cevabımız E şıkkı gelir. Kilogramı X TL'ye alınan bir üründe onda birinin çürük olduğunu görüyoruz. Diyelim ki 10 tane ürün aldık. Tanesini kilogramını X TL'den aldık. 10x TL ödeme yaptık. Bu ürünlerin onda biri çürük. 9 tanesi kalmış. Bunların her bir kilogramında Y TL'den satılırsa burada 9Y TL elde etmiş oluyoruz. Bu sonuçta ne zarar oluyor ne de kar oluyor. 10x eşittir 9y. Cevabımız o zaman D şıkkı. Tabloda 1 kilogram un helvası yapmak için kullanılan malzemelerin fiyatları ve miktarlarını görüyoruz. Burası toplam 1000 gram yani 1 kilogram. 300 gram un, 400 şeker, 200 yağ, 100 gram da süt kullanıyoruz. Unun 1 kilogramı 40 TL. Yani 40 çarpı 300 gram, gramı kilograma çevirirken 1000'e böleriz. Burada sıfırlar gitti. 4 kere 3 12. Un için 12 TL ödeme yaptık. Şeker için kilogramı 20 TL. Burada 400 gram aldığımız için 400 bölü 1000 diyeceğiz. Sıfırlar gitti. Şekere de 8 TL ödeme yapıyoruz. Sonrasında kilogramı 30 TL olan yağımız var. Bu da 200 gram. Burada da arkadaşlar sıfırlar giderse yağ olan ödeme 6 TL. Son olarak sütümüz 20 TL. Burada 100 gram kullanıyoruz. 100 bölü 1000 ile çarptık. Sıfırlar giderse süt için 2 TL ödüyoruz. Hepsini alt alta toplarsanız 28 TL burada ürünler için harcanan para. Biz bu un helvasını meydana getirdik, oluşturduk. %25 kar elde etmek istiyoruz. 800'ün üzerine %25'ini ekleyeceğiz. Sadeleştirirsek %25 1 bölü 4'tür. Buradan 7 TL. Yani 28 TL üzerine 7 TL daha eklersek satış fiyatımız 35 TL olur. C şıkkıdır.
Yaş sabun kurutulduğunda %20'si kadarı hafifliyor, yani fire veriyor. Yaş sabunun kilogramını 2 TL'den aldık. Kuruyunca 4 TL'ye sattık. Satıcının 1 kilogramdan elde ettiği kar oranı yüzde kaçtır? Diyelim ki burada 100 kilogram yaş sabunumuz var. 2 TL'den aldık. 200 TL bize maliyet oldu. %20'si kurursa geriye 80 kilogram kalır. 80 çarpı 4'ten 320 TL. Yani aradaki fark bizim karımızdır. 120 TL karımız var diyebiliriz. Yani 200 TL'ye aldık. 200 TL'de 120 TL kar elde ettiğimize göre 100 TL'de x TL diyeceğiz. Sadeleştirirsek burada 2 defa var. 120 bölü 2'den kar oranımız %60 ile C şıkkı. Ürünün maliyetine 100 TL diyelim. Bu ürünü peşin sattığımız zaman 70 TL kazanıyorsak taksitli sattığımız zaman 100 TL kazanıyormuşuz. 70x'e 100x diyebiliriz. Taksitli satıldığı zaman maliyet üzerinden %50 kar elde ediyoruz. Yani buradaki taksitli fiyatımız T eşittir 100x, 100'ün üzerine 50 daha eklerseniz 150 TL'ye karşılık geliyor. Yani x buradan 1 tam onda 5 TL. Bize peşin satın diyor. Peşin satarsak da 70x, yani 70 çarpı 1,5 TL. Buradan da 105 TL'ye satmış oluruz. Ürünün maliyeti 100 TL, satış fiyatı 105 TL ise 100 TL'de 5 TL kar elde etmiş oluruz. Cevabımız E şıkkı. Kırmızı aracın fiyatı mavi aracın %80'ine eşit. Aynı zamanda kırmızı arabanın maliyet fiyatı siyahın %60 fazlasına eşit. Yani siyahın %160'ına eşittir diyebiliriz. 80 ile 160'ın ortak katı 160 olduğu için 160x ile sabitleyelim. Kırmızı araba 160x. Burada düzenlerseniz mavi araç 200x olacaktır. Siyah arabada sadeleştirirsek 100x'tir. Kırmızı arabada %10 kar elde ediyoruz. Yani 160'ın %10'u 16'dır. Eklersek 176x eşittir A. Mavi arabada %14 zarar ediyoruz. Yani 200x'in %14'ünü çıkarırsak %86'sı sıfırlar giderse 172x TL. Siyah arabaya bakarsak %90 kar elde ediyoruz. Burada siyah arabamız da o zaman ne olacaktır? 190x TL olacak. A, B, C'yi bu şekilde bulduk. Şimdi karşılaştırıyoruz. En küçük 172 ile C'dir. Sonra 176 ile A, 190 ile da B'dir. Cevabımız C şıkkı.
Bu soruda bize bir memurun yıl sonundaki alım gücü artıyor mu azalıyor mu bunu soruyor. Alım gücü dediğimiz bizim maaşımızın almak istediğimiz herhangi bir ürüne bölündüğünde ortaya çıkan değerdir. Yani herhangi bir üründen ben maaşımla kaç tane alabiliyorum? Diyelim ki maaşımız 10.000 TL. Maaş 10.000 TL, üründe 100 TL. Burada oranımız 100'dür. Maaşımız öncelikle %10 artıyor. Yani 10.000 TL'nin %110'una kadar çıkıyor. Sonra %20 daha artıyor. %120'si oluyor. Buradaki 4 sıfırı sildik. Buradan da sildik. Sonrasında çarptığımız zaman 132 sıfırları eklersek yeni maaşımız yıl sonunda 13.200. Enflasyonda %20 olduğuna göre ürünümüz 100 TL değil de 20 TL daha pahalı. Sıfırlar gitsin. Sadeleştirirsek alım gücümüz 100 TL'den 110'a çıkmıştır. Yani 100 TL'de 10 TL artmıştır. C şıkkı. Bir ürünün fiyatı diyelim ki 100 TL. Biz bu üründen 100 tane aldık. Ne olur? Maliyetimiz bizim burada 10.000 TL olur. Bu ürünlerden arkadaşlar 40 tanesi defolu. Bunlardan 60 tanesi sağlam. Defolular %20 daha uygun. 100 TL değil de 80 TL'ye satılıyor. Sağlam olanlar da %40 zararlı değil de karlı satılıyor. Yani 100 değil de 40 TL daha pahalı satılıyor. 80 ile 40'ı çarpalım. Bu ikisinin çarpımından cebimize 3200 TL girecektir. 60 ile 140'ı çarparsak 8400 TL. Yani toplamda 11.600 TL. Yani 10.000 TL'den 11.600 TL'ye 1600 TL'lik bir karımız var. Yani başlangıçta 10.000 TL olduğuna göre 10.000'de 1600. Sıfırlar gitsin. Bir sıfır daha giderse 16 bölü 100. Yani bu satışın sonundaki kar oranımız %16'dır. E şıkkı. Mağaza müdürümüz kapıya en yakın olan ürünün daha fazla satıldığını düşünüyor. Bu yüzden mankenleri kar yüzdesi fazla olandan az olana doğru sıralıyor. Demek ki kar oranı burada en fazla olan A mankeni üzerindeki ürün. Buradaki kar yüzdelerimiz ve maliyetlerimiz birer tam sayıdır. C mankeni üzerindeki elbisenin kar oranı %7'dir. Demek ki A'daki ve B'deki %7'den daha fazla olacak. %8, %9 ya da herhangi bir değer olabilir. A mankeni üzerindeki elbisenin satış fiyatı 66 TL. Diyelim ki A'daki kar oranımız %7 olsaydı A'nın üzerine %7 daha eklediğimiz zaman A'nın fiyatının %107'si 66 TL'ye eşit olacaktı.
Burada içler dışlar yapalım. A çarpı 107 eşittir 6600. Şimdi A'yı bulmak için her iki tarafı 107'ye böleceğiz. 6600 bölü 107. 660'da 6 defa var. 642. 18'de yok. Sonra 180'de bir kez var. 107'den çıkarırsak sonuçta arkadaşlar 60,1 TL gibi bir fiyat olacak. Ancak burada biz ne dedik? %7 kabul ettiğimiz zaman bu fiyat. Ancak buradaki oran %7'den daha büyük olacağı için A'nın fiyatı 60 tam onda 1 TL'den daha küçük olacak. En çok bu fiyat 60 TL olabilir. Cevabımız E şıkkı.